Merhaba, 70 yaşına geldiğinizde veya 80 yaşına yaklaştığınızda belki fark etmişsinizdir. Yaşlılıkta yürüyüş, yaşlılıkta egzersiz, yaşlılıkta spor bile zorlaşabiliyor. Ama işte burada devreye sağlıklı yaşlanma ve aktif yaşlanma için yeni alışkanlıklar giriyor. Bugün sizlere 9 altın öneri vereceğim. Bu öneriler sayesinde hem sağlığınızı koruyacak, hem uzun ömür şansınızı artıracak, hem de Alzheimer ve demans riskini azaltacaksınız. Videonun sonunda bahsedeceğim son tavsiye ise tam anlamıyla anti-aging etkisi yaratıyor. Kaçırmayın. Her hafta yaşlı sağlığı, yaşlılıkta spor, beslenme, sağlıklı yaşlanma, uzun ömür ve yaşlanma karşıtı yepyeni bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir uyku, yaşlılıkta sağlıklı yaşamanın temeli. Yaşlılıkta uyku, hem bedenin hem de zihnin yenilenmesi için en güçlü ilaçtır. 70 yaşından sonra uyku düzeni olan kişilerde Alzheimer riski, depresyon ve anksiyete çok daha düşüktür. Uyku, yaşlılıkta bağışıklığı güçlendirir, uzun ömür sağlar, vücudu onarır. Eğer sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız uykuya öncelik verin. 2. Yoga, yaşlılar için en iyi egzersiz. Yaşlılar için yoga, eklemleri esnetir, kasları güçlendirir, dengeyi artırır. Özellikle sandalye yogası, yaşlılıkta spor yapmakta zorlananlar için harika bir seçenektir. Yoga sayesinde aktif yaşlanma mümkündür. Ayrıca stres azalır, ruh sağlığı güçlenir. Anti-aging etkisi en yüksek egzersizlerden biridir. 3. Tai Chi, Alzheimer ve düşme riskine karşı. Bir dövüş ve egzersiz sporu olan Tai Chi, yaşlılıkta spor için en güvenli aktivitelerden biridir. Araştırmalar, yaşlılıkta Tai Chi yapanlarda düşme oranının %50 azaldığını gösteriyor. Ayrıca Tai Chi hem beyin sağlığını koruyor hem de Alzheimer riskini düşürüyor. Yani uzun ömür için mükemmel bir seçim. 4. Dans etmek. Yaşlılıkta sosyal spor. Yaşlılıkta dans etmek hem bedeni hem ruhu canlandırır. Kalp sağlığını güçlendirir, yaşlılıkta depresyonu önler, sosyal bağları kuvvetlendirir. Dans aynı zamanda anti-aging etkisi en yüksek aktivitelerden biridir. Çünkü hem fiziksel hem zihinsel sağlık sağlar. 5. Bahçecilik, doğal anti-aging. Toprakla uğraşmak, sebze yetiştirmek veya çiçek ekmek, yaşlılıkta stres azaltır, yaşlılıkta mutluluk hormonunu inanılmaz derecede artırır.
Bahçecilik sayesinde D vitamini alınır, kemikler güçlenir. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak aktif yaşlanma sağlanır. 6. Yüzme. Yaşlılıkta eklemlere dost spor. Yaşlılıkta yüzme, eklemleri zorlamadan spor yapmanın en iyi yoludur. Su egzersizleri yaşlılıkta eklem ağrılarını azaltır, yaşlılıkta kalp sağlığını korur. Yüzme aynı zamanda beynin oksijenlenmesini artırarak Alzheimer riskini düşürür ve uzun ömür için katkı sağlar. 7. Zihinsel egzersiz, Alzheimer önleme anahtarı. Yaşlılıkta beyin egzersizi, satranç, sudoku, kitap okuma, bulmaca çözme veya yeni bir şey öğrenme. Tüm bunlar Alzheimer önleme ve demans riskini azaltma için en etkili yöntemlerdir. Unutmayın, beyin de bir kas gibidir. Çalıştıkça genç kalır, her gün aktif çalıştırmayı unutmayın. 8. Sosyal hayat, yaşlılıkta mutluluk kaynağı. Yaşlılıkta sosyal yaşam hem ruh sağlığı hem uzun ömür için kritik öneme sahiptir. Yalnızlık, yaşlılıkta en büyük risklerden biridir. Arkadaşlarla buluşmak, torunlarla vakit geçirmek, sohbet etmek. Bunların hepsi hem yaşlı sağlığı hem de aktif yaşlanma için en güçlü alışkanlıklardandır. 9. Gönüllülük. Anti-aging'in gizli anahtarı. Son önerim, yaşlılıkta gönüllülük yapmak. Yardım etmek, insan ruhunu genç tutar, stresi azaltır, yaşam enerjisini artırır. Araştırmalar gösteriyor ki, gönüllülük yapan yaşlılarda hem yaşam kalitesi hem de uzun ömür oranı daha yüksek. Sonuç olarak, sağlıklı yaşlanma, uzun ömür, yaşlı sağlığı, Alzheimer'dan korunma, yaşlılıkta spor, egzersiz, kaliteli uyku, doğru beslenme ve anti-aging yöntemleri aslında birbirinden ayrı değil, hepsi bir bütünün parçası. Peki siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Düzenli bir aktiviteye devam ediyorsanız, yorumlara yazıp birbirimize ilham olabiliriz. Unutmayın, küçük adımlar bile sağlıklı yaşlanma ve uzun bir ömür için çok büyük fark yaratacaktır. Videoyu beğendiyseniz, videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de bu yolculuğa katılın, birlikte daha sağlıklı yaş alalım.